Evet arkadaşlar, kedilerin istilasına hoş geldiniz. Bugün burada ıslak mama koydu annem. Sağ olsun, bu kediyi tutacakmışım bununla. Bak şimdi buna koklatınca bilin bakalım ne yapacak. <laughs> Ay elim. Ya vallahi çok kötü saldırır bu ya. Bak hatta bunu şöyle tutacağım. Heh. Hayır, saçımı çekmeme de izin vermiyor. Hayır.
Bence bak ne yap biliyor musun?
Aa ya.
İçine girmesini engelle.
Ay ya.
Hayır, engelle içine girmesini. Sen sadece kafasını tut oraya, kafasıyla yesin. Yoksa o ayak mayak hiçbir şey dinlemez, yatağın üzerine mama yapar. <laughs> Tamam, girsin oraya, tepsinin içine girsin.
Anne bak çok...
Tepsinin içine girsin. Sen sadece öyle tut.
Oha.
Adam oyun derdinde değil, adama sadece mama.
Oha. Oha, ne yapıyor? Anne bunu ben...
Tamam bırak bırak da yesin bari, bırak. Bırak bırak.
Tamam bırakıyorum. Hazır mı? Arkadaşlar bakın, hazır mısınız? 1, 2, 3. Koş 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 koş. <laughs>
Sanki kıtlıktan çıkmış, görüyorsun değil mi?
Zaten bütün her gün balık yiyor. Öyle zannetmeyin. Günde 3 tane balık yiyor resmen.
Hiç doymak nedir bilmiyor.
Acaba patileri benim yatağımın üzerine sürerse vallahi ne bok yiyeceğiz ya. Ye ye. Ye kuzum benim, ye. Evet, maalesef ki kedilerin istilasından
<laughs> Şimdi diğerinin kapısını, şu kapıyı açsam acaba kaç tane kedi gelir baba eve?
fail oldu. Bir 6-7 tane vardır.
<laughs> Hala yiyor. İçine yaş kuru mama da koydum. Kuru mamaya alışsın diye.
Acaba bir kere çekersem ne olur?
Senin için bir facia olur. Bak elinde. <laughs>
<laughs>
Bu.
Ama iyi de bütün her şeyi yedin ya. Yedin, süpürdün ya. Bunu süpürge olarak işe koymanız lazım. Aha, etrafa her gün çocuğunuz yemek mi döküyor? Yavru kedi alabilirsiniz. Her gün her yeri 7/24 süpürür.
<laughs> Onu da doğru söyledin.
Evet, hala yiyor. Ağzından bile dökeni bile yiyor.
O robot gezen süpürgeler var ya, onlar boş.
Hı.
Bence onun yerine bunun gibi iki çitlenbik alsalar tamam.
Bakın.
Ekmek ufağı, bir makarna, hiçbir şey kalmaz yerlerde.
Bakın. Durun durun. Çocuklarınız yere yemek mi döküyor? 7/24 robot süpürgeleriniz saatleri mi bitiyor? Şarjları mı bitiyor? Yavru kedi alabilirsiniz. 7/24 aktiftir. Anca yemek peşinde koşar ve bütün yemeklerinizi süpürür. Çocuklarınıza karşıdır. Yani bu fail oldu ama diğer bölüm <clears throat> bunu bu yemekten koruyacağız. Eyvah eyvah, bütün hepsini bitirdi. Ha, şuradakilerini de yiyecek, öyle zannetmeyin.
Daha var, daha var önünde. Çok koydum. Kuru mamayı çok koydum bu sefer. Islak mamayı az koydum.
Yok yok, bu canavar. Hatta şu diye koşuyor.
Aynen. Bak şimdi yanına bir kardeşini getirsem.
Kardeşini getirsen de anca olacak. O yemek benim, o yemek benim diye bağıracak.
Kardeşine izin vermez ki, yedirtmez. Böyle nasıl boğulayacak gibi yiyor. Bak sanki gelecek birisi alacak onu. Bak o şekilde yiyor. Sanki birisi önünden kapacak.
Kapacak zaten. Kuzum bir 5 dakika durur musun?
Mümkünatı mı var? <laughs>
Yakaladım, yakaladım.
Bence yatağın üstünde döker, ayaklarını hiç koyma.
Ay, abo çıldırdı. <laughs> Bak şöyle yiyor ya.
Çok pratik, çok pratik. Yemek konusunda çok pratik.
Hayır, ağzının tadını biliyor.
Ama oyun oynamaya geldi mi miskin tavuk.
Ağzının tadını biliyor. Ağzının tadını biliyor. Ham yapıyor. Hele bu tavukla balığı çok sever. İkisini bir ara koyarsınız resmen iki gözü yan yana döner, hepsini yer. İki tane ağzı vardır. İki tane ağzıyla hepsini süpürür. Uy. Sanki 9 saattir yemek yememişti. Zaten ben her gün kendime balık ekmek söylüyorum. Hepsini bitiriyor. Ona bakmayın. Hele bir de ben döner söylüyorum. Hayır. Bir bakıyorum şuraya bir koyuyorum. Dönerin çiği nerede? Tavuğu nerede? Eti nerede tavuğun?
Bakalım bitirdiğinde yine isteyecek mi? Bence ister.
Karnı göbek şişti.
Bence de.
Evet. Kuru mamalar kaldı.
<laughs> Kuru mamaları sevmemiş.
Ama o ne yapıyor biliyor musun? Sen o şimdi pek fazla şey yapamıyor. Yani toplayamıyor mamaları. Onu böyle elimizle dur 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 alacağım zannediyor. Benim elimi de yiyecek en sonunda.
<laughs>
Böyle topluyorsun, löp diye ağzıyla kapıyor.
Oh yapıyor.
Bak. <laughs> Dur kız.
Bence bunu kaplanla beraber koymamız lazım.
Patiye baksana sanki.
Hani kaplanları büyük et veriyorlar ya.
Sanki. Dur çık da çık çık. Toplayayım çık.
Oo. Bir de o elini yıkaması da var.
Elim şey oldu şimdi. Öbür kardeşi de oradan bağırıyor bana da ver diye ama sana vermeyeceğiz maalesef.
Zaten verdik ona. Hayır, hatta diğer kardeşi daha da canavar. Ama şimdi
Köpük, köpük bir yerden bağırıyor.
hatta şimdi bu yavrunun miyavlaması da garip. Yemek istediğinde meow meow diyor.
Bunun ses tonu kalın.
Ama onlarınki hepsi ciyak.
Bunları da alalım. Al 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 al. Ha, ye o kuru mamaları.
Ya utanmasa yani tabağı da yiyebilir.
Dur ya dur, sanki alıyormuşum gibi elimi. Deli midir nedir ya?
Hayır, bakın utanmasın, bu tabağı yiyecek, şeyi de yiyecek, tepsiyi de yiyecek, oyuncaklarımı da yiyecek.
Heh. Toprak o değil de onun var ya.
Anne baba daha da fena, kaplan gibi bu. Evet, şimdi yemesi için biraz süre verdik de yani hala soslarını yalıyor. Yani.
Toprak al bu ıslak mendili, patiklerini sileceksin.
Anne olmaz ya.
Al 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 al.
Anne ben nasıl sileyim ya?
Patilerini sil. Benim yanımda yesin derken iyiydi. Sil patilerini, sakın yatağına bastırma.
Tamam bir bitirsin hemen. Kuzum bitirmedi senin patilerini.
Bak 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 patileri.
Daha patilerini yeni sileceğim.
<laughs>
Ayıp ama. Kuzum bitirmedim bitirmedim. Bak bak şuradakilerde ye de biraz zaman kazanayım. Hadi kuzum. Hadi kuzum. Heh, eyvah eyvah bitti.
Hadi sil patilerini, sakın yatağına çıkmasın.
<laughs>
Kaldır ayağı. Heh, sil.
Allah! Kuzum! Kuzum!
Öteki patiyi de sil. Ben o tabağı alayım artık, yeter. Ya da şöyle yapalım, dur.
Ayaklarını da alayım şöyle.
Bassa da bir şey olmaz. Burayı silelim.
Tamam bıraktım. Gördüğünüz gibi temizledim. Evet.
Tamam, ben de temizledim artık. Geçse de bir şey olmaz. Yok artık, gel tabağı da ye.
Oh be. Eyvah eyvah, şurada bir tane daha da balık kalmış.
Eyvah. <laughs> Eyvah. Eyvah.
Balık gördüğü an. Yam yam. Tamam, bitti. Heh. Yeter artık. Şu an bu üçüncü balığın. Farkında mısın? Bu üçüncü balığın. Tamam artık karnı şişti. Heh. Karnı şişti.
Bakalım, göster bakalım bir karnını. Göster.
Görebiliyorsunuz.
Hayır, kaldır bakalım iki elleriyle.
Evet, biraz şişti. Heh. Aslında ne şişmesi, basbayağı kilolu oldu. Yani kedilerin faciasından kurtulamadık. Birinci bölüm böyle olmadı. Ama ikinci bölüm bunun...
Bakayım ağzına.
İkinci bölüm 7 tane kediyi koruyacağım.
<laughs> Oo! Hadi şimdi bunu biraz uyut burada sen.
Tamam, hemen uyutayım. Zaten benim uyutma taktiğim var. Şöyle.
Şimdi sen onu orada uyut.
Evet. Gördüğünüz gibi içeri giriyor. Hani yalnız bu enerjiyle uyuyamaya da bilir yani. Elim balık kokuyor galiba.
Sildin ya ıslak mendili.
Ama yalnız bu arada bu durmaz bu enerjiyle. Hala yam yam arıyor. Aklıma bir fikir geldi. Heh. Şöyle her gün uyutuyordum onu. Heh. Burada. Ama kuzu, bence bunu uyutmayak anne. Bu kendisi yuva bulur. Bırakayım mı? Kuzum, hayır. Hayır. Uyuyacaksın. Ya kuzum uyuyacaksın ya. Alt tarafı bir iki saat falan uyuyor. Yoksa bu enerjiyle sen durmazsın. Geceleri cirit atarsın resmen.
Ama iyi de ben bırakınca direkt... Ha durun, durun, durun. Hatta size enerjisini de göstereyim bakın. Durun, iyi izleyin bakın nasıl olur. Kaçacak. Bak kaçmadı.
O hala yemek arıyor oralarda. Zannediyor ki yemek var oralarda.
Gel göstereyim. Bak. Bak bak burada yengeç var, görüyor musun? Bak orada yengeç var. Al oyna bunu. Heh, al. Bak. Bana tırnak gösteriyor.
<laughs>
Tırnaklarımı kes diyor. Aha bir tane de tren var. Doğum günümdeydi. Buraya mumları koyuyorsun ne güzel. Aha böyle gidiyor. Aha burada bir uçak var. Görüyorsun. Burada da mumlar var. Böyle kokulu mumlar. Hele bir de benim en sevdiğim mum var. Aha görüyorsun. En sevdiğim mum var. İçerisi çilek koktu. Aha burada okul rozetim var. Ama beni sal. Yani uyu. Heh. Gel bu yengeçle oynatacağım seni.
Ay, yüzünü yıkamayı da öğrenmiş. Önceden hiç yıkamıyordu.
Aha böyle dilini şuraya uzatmaya çalışıyordu.
Evet.
Şu an bu yengeci göstermesem sesi yemek olarak anlar.
Hı. Kumru, gel kızım kızının yanına. Gel bak ne yapıyor, yüzünü yıkıyor.
Abo 5 tane kedi orada bekliyor.
Bak annesi yüzünü yıkıyor. Gel kızım. Oy oy oy, yemek yermiş de temizlenirmiş benim güzel kızım. Aferin benim kızıma, yüzünü temizlemeyi de öğrenmiş. Her şey yavaş yavaş. <laughs> Her şey yavaş yavaş öğreniyor benim kızım. Çünkü o daha minicik.
Temizleyelim tamam. Oo, sen istersen ben de temizleyelim değil mi? Ama orası alan dışı, orayı temizlemeye gerek yok ki.
Aferin benim kızıma.
Tamam aşkım, gidebilirsin. Ben de gideyim kil çekeyim.
Bence temizlendi. Enerjisini attığında da ne güzel uyuyacak. Kış uykusuna yatacak.
Evet. Hep beraber yatacağız birazdan.
Gerçi kış uykusu yok ki. Yaz uykusu olacak.
Yarın yatarız, denize gideriz. Erken kalkarız, denize gideriz. Biraz büyüsün, minnak kızımı da götüreceğim.
Ha, o da her yerde yam yam der. Gerçi hani bazı saldırgan hayvanlara şöyle tasma takıyorlar ya. Bence ona da takmamız lazım. Her yemeğe saldırır.
Ama bu tasma bundan büyük. Bunu nasıl takacağız ben bilmiyorum.
Küçüğünü alırız.
En küçüğü bunun boyutunda. Olmaz.
Daha da büyüğünü de alırız.
Tabii ki biraz büyümesi lazım. Şimdi kucakta gider. Orada sıcakta ne yapsın?
Gel. Gel bundan oyna gel. Şimdi korkabilir ya da sevebilir.
Koy bakalım onu o tepsinin içine. Koy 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 bakayım, koy bakayım ne yapacak.
Bak burada görüyor musun?
Hiç onda korkacak göz var mı?
Bak bak burada da tren geliyor. Görüyor musun?
Onda hiç korkacak göz var mı? Bak bakalım.
Vallahi yok korkacak göz. Aksine korkmayacak göz var.
Öteki olsa korkardı da bunda hiç korkacak göz yok.
Aha, hatta siz yokken bunun diğer halini kırmıştı. Ne güzel böyle sallıyor. Kar yağıyor normalde.
Kırıldı mı o?
Hayır, diğerini kırmıştı. Diğerini vallahi kırmıştı. Hatta durun ben şunu şöyle sallayayım da ne yapacak merak ediyorum. <laughs> İçindekileri de balık zanneder. Aklıma bir fikir geldi ya.
Fanus içinde balık olsa onu da yer bu. Süs balığını.
Aklıma bir fikir geldi. Bunların içine şey dolduracaksın, balık. Her bir vagonda balığını yiyecek. Sonra da kaçacak bu böyle.
Evet. Bak nasıl bakıyor cimcime. Eşek.
Hatta doğum gününde şuralara mum koyarız. İyi ki doğdun deriz.
Evet, onu doğum günü kutlaması yaparız.
İçine de balık koyarız.
O şekilde olur.
İyi ki doğdun canavar. İyi ki doğdun canavar. Öyle deriz. Şu an hala bu treni de yiyecek bence. Bu treni de yiyecek. Böyle gözünden aydırtmıyor ki. Bari bunu yeme ya. En sevdiğin oyuncağı mı? <laughs> Bakışa bak. Buradan bakınca böyle bakıyor yiyecekmiş gibi.
Hangisini yesem diyor.
Sen mama mı istiyorsun hala? Doymadın mı?
Doymamış. Yemeğini bitirdi. Uykun da gelmiştir ya. Yani 5 dakikadır böyle duruyorsun. Galiba doymuş, hareket edemiyor benim gibi.
Hah, bak onda tam doğruyu söyledin. Tam senin gibi.
Hayır, 50 kilo.
<laughs> Aynen. Bak Toprak, gerçekten bu kadar ilk defa bu kadar güzel bir konuya değindin.
Hayır.
Doymuş ve senin gibi hareket edemiyor. Demek ki sen de o şekil hissediyorsun kendini.
Evet. Bak hatta uyumaya geçiyor benim gibi.
Evet, aynen ağırlık bastı. <laughs>
Hayır, 50 olmuşum bir 50 kilo.
O da senin gibi yemek yiyip yiyip böyle uyuklamaya geçiyor.
Bu aslında diyet de tutamaz.
Ağırlık.
Diyet tutmak istemiyorum diye bağırır bu. Kuzum, hareket edemiyor musun? Üzüldün mü? Yine mi istiyorsun benim gibi? Dürümün bitince o güzel tadı yine mi almak istiyorsun? Korkma kuzum. Korkma. Belki yarın, belki de diğer gün. Ya tabii ki de bütün balıkları bitirmezsen. Heh. Evet, uyuma moduna geçti. Şunu çekeyim de uyusun.
Balık kalmadı. En son balığı pişirdik artık. Bitti.
Hayır, zaten bir sürü balık söylüyorum kendime. Hayır, hepsini bu yiyecek. Hayır, mesela ben bir 5 dakika tuvalete gidiyorum. Yemeğimi masaya bırakıyorum. Bir bakıyorum bütün balığı bu yiyor ya. Hani şabırtada şabırtada yemiş. Bunun da tedbiri lazım. Anneme de balığı veriyorum. Bundan koru diyorum. Yoksa böyle saldıracak.
Çok küçük göremiyorum mutfağa girdiğini.
Hayır, hatta annem yemek pişirince bacaklarına tırmanıyor şöyle uzaya doğru. Everest Dağı'na çıkıyor.
Zaten bütün vücudum haritaya döndü sağ olsun tırnaklarıyla. Haritaya döndürdü. Beni Everest Dağı'nda zannediyor kendini. Ben üstlerime tırmanırken her yerim harita oldu. Öyle değil mi?
Bu aslında yemeği hazine olarak algılıyor.
Ha? <laughs> Tipe bak ya, tipe bak.
Korsanlar altınları seviyor ya, bu da aynı yemek gibi altınları seviyor.
O evet, o tırnaklarını bugün keseceğim. Bugün muhakkak keseceğim o tırnaklarını.
Bence şimdi kesmelisin hareket edemiyorken.
<laughs>
Yoksa kaçar. Hop bir de hop bir de hop bir de kaçar böyle. Zıplaya zıplaya zıplaya. Evet, bence uyuma zamanın geldi. Ne diyorsun?
Bence
Bunu sevmiş.
<laughs>
Ya hayır, bunu pişirdiğimizi zannetse bunu da yiyebilir. Her şeyi yiyebilir.
hadi o yengeci ye bakalım.
Bu yenilir mi diyor.
Oyun oynamayı hiç sevmiyor bu kedi ya. Bir kedi hiç oyun oynamak istemez mi? Hiç mi oyun oynamak istemez?
Bizim diğer kediler kasırga yaratıyor. Ama bu sakin.
Bu sadece yemek.
Ama yemeği görünce canavar oluyor.
Bunun gözü yemekte. Bu sadece yemek.
Hala gözü yemek arıyor.
Bu yemekte canlanıyor. Diğer zamanlar paso tembel teneke. Oyun oynamaz.
Keşke bitmeseydi yemeğim diyor. Aha mesela ben bir saat falan yemek yemedim ya. Aha çok acıkıyorum. Ama bu kedi bir saat beklediğinde ham diye bağırıyor. Meow diye bağırıyor resmen. Koyun neden oraya koyak, bu onları anlar.
Bak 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 bak. Karnı <laughs>
Göbeğe bak, şişmiş şişmiş. Şişmiş göbek. Anne bunu bence sen indir, vallahi bu atlayamaz. Oy.
Karnı doydu ya, bak bak. Kapı açık olsa gidecekti. Belki çişi gelmiştir. Çişin mi geldi kızım? Hadi git sen gel. Gel annenin yanına git de orada hem de uyu. Hadi açtım kapıyı. Koş bak bak nasıl biliyor bak. Hadi aslan kızım benim. Hadi git bakalım. Koş çişini yap da gel.
Ama bu sefer kedilerin canavarlığı halinde 7 tane kediyi koyacağım. Önlerinde balık, hepsini koruyacağım.
Bak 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 gidiyor gidiyor bak. Gitti.
Uzaya.
Hadi bakalım. Elveda.